Havuzda saklambaç başlasın.
Saklambaç başlasın.
Koş. Hadi kanka atlayalım.
Ay.
Seni zorla suya sokarım. 1, 2.
3, 4.
Onun adı öküzleme. Pozu verdik.
Pozu bir daha birleştirdik ve Cico'ya.
Kardeşim. Evet arkadaşlar.
Var.
Arkadaşlar. Evet geldik şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Birazdan.
Ben şey yapacağız hani gü diye ama evet öyle sandım.
He. Vallahi güm yapacağız sandım. Ne bileyim bu ara arkadaşlar belki sıkılmışlardır diye yapmak istemedim öyle peş peşe.
Evet öyle sandım. Belki de evet doğru. Doğru.
Birkaç kişi yani çok az kişi de olsa bir kişi hatta yani belki öyle bir şey yazsa da ben dikkate alıyorum. O yüzden de arkadaşlara soruyorum.
Evet.
Arkadaşlar vloglarımızı biliyorsunuz günaydın başlangıcımız var. Bunu seviyorsanız devam ettireceğim. O yüzden bu videonun altına yazın. Bundan sonra gelecek vloglarda muhakkak yine günaydına döneceğiz arkadaşlar.
Bence ne diyecekler biliyor musun?
Ne diyecekler?
Neyse hadi algı yönetmiyor.
Yönetme, yönetme. Onların kendi kararları.
Yok tamam. Ne derler?
Hoşlanıyorlarsa öyle yaparız. Öyle arkadaşlar. Video başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdi otele gelmiştik zaten. Bir önceki vlogda izlediniz. Şimdi ne yapacağız Yankı? Havuza gireceğiz. Şimdi arkadaşlar havuza gireceğiz ama havuza girmeden önce bir kahvaltı yapmamız lazım.
Tamam.
Bir iki saat sonra şöyle güneş tepede şu anda. Onu da bir aşağıya indirelim.
Evet.
Ondan sonra kardeşim ne yapıyoruz?
Havuzumuza giriyoruz ve annemin kafasını bir gıdım çıkartmıyoruz.
Havuza giriyoruz. He. Deve çok haklı.
Ben o zaman boğulurum yani.
Çok haklı, yok.
Boğulayım ben.
Boğulmak falan yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet kapımız çaldı Seloş. Ne geldi dersin?
Allah Allah.
Bakalım mı?
Bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Alabiliriz biz.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Su Seloş.
Biraz ağır oldu sanırım.
Yok yok, hiç sıkıntı yok.
Sağ olun. Şunu da alayım. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Oo Seloş. Ne geldi kardeşim, daha videoya girer girmez kardeşim böyle bir şey yok.
Vallahi meyveler geldi.
Böyle bir şey yok. Meyveler gelmiş, meyveler.
Wow.
Kirazlar, erikler, kayısılar. Aman Allah'ım.
Oh.
Suyumuz da gelmiş. Arkadaşlar hemen size Yankı'yla birlikte. Yankıcığım gel bir balkonu gezdir bakalım arkadaşlar, bir göster bakalım. Balkonumuzda ne var bir görelim. Manzaraya bir bakalım ya. Aç bakalım. Birazdan arkadaşlar havuza ineceğiz. Hep birlikte hazır mısın? Sana bugün ne yapacağız Yankı? Yankı anneye ne yapacağız?
Cico ben
Kafasını suya sokturtacağım.
Evet, ona suyu aşılayacağız arkadaşlar.
yok.
Yankı. Oo.
İki ağız da görünüyor.
Aynen. Şurası aslında yan tarafın, yan sitenin havuzu arkadaşlar ama bizim havuzumuz işte tam şurada. Birazdan gideceğiz oraya zaten. Güzel, bayağı büyük bir balkonumuz var arkadaşlar.
Güzel, evet.
Tam bir butik otel. Burası bizim odaya açılan kapı. Seloş.
Çok güzel ya. Vallahi ben çok sevdim.
Aynen. Tertemiz, mis gibi.
Evet, güzel. Tatlı yani.
Çok güzel bir gün geçireceğiz diye düşünüyorum burada.
Evet.
Şu anda kardeşim hava o kadar sıcak ki yani 30-35 derece acayip tepede.
Güneş de bir de çok tepede.
Zaten şu anda havuza girilmez. Havuza şöyle 3 gibi falan Yankı'yı alacağım kardeşim böyle bak. Yankı'yı böyle alacağım. Böyle alacağım suya. Böyle birlikte bırakacağız böyle hop diye böyle.
Oha.
<laughs> Oğlum bak dikkat et. <laughs> Evet. Ya manyak bu çocuk ya, delirdi mi, çıldırdı mı, çıldırdı mı?
Yankım hadi bebeğim gel. Sonra üzerimizi değiştiririz diye düşünüyorum.
Aha. Haydi bakalım. Sıfıra iniyormuşuz.
Güzel ama Cicio, serin ve hani çok güzel yani. Bence çok güzel bir hava.
Evet, çok esiyor değil mi burası?
Evet bayağı baksana uf yani.
Bulunduğumuz yer bayağı iyi esiyor. Bu arada kıyafetin de çok hoşmuş kardeşim.
Ya teşekkür ederim.
Tamam şöyle oturalım o zaman ya, şöyle. Hı. Evet. Arkadaşlar menümüz geldi böyle bir. Otel müdürümüz sağ olsun. Hadi gidelim Yankı bakalım odaya.
Ama Yankı çok heyecanlı.
Ulan oyuncağını kırdın.
Ne yaptın Yankı? Yankı şurada.
Yankı! Ne? Kart bende. Gel al. Al. Bak. Evet. Oh. Selo şu meyve gelmişti biraz önce. Onları bir çıkart da bir yiyelim mi?
Evet burada.
Bir yiyelim be kardeşim. Oğlum enerji depolamamız lazım Seloş. Kalori yakacağız. Kalori.
Bak ben çok önemliyim.
Kalori yakacağız.
Şimdi sen diyorsun ki bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Baksana.
Bak bu bilgi çok önemli. Ben bilmiyordum yani, eğer kirazın üzerinde bir delik, bir böyle kurt falan bile olmasa, içine girmeden olmasa dahi içine açıp baktığımızda kurt olabiliyormuş.
Lan ne yapıyorsun? Ha. Ha. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ve ben bunu bilmiyordum ve böyle hop hop atıyordum yani.
Buna bakmana öyle zaten ama bakmana gerek yok ki. O daha lezzetli oluyor. Etli oluyor, etli.
O yüzden mi ben seviyorum öyle?
Tabii tabii ondan hoşuna gidiyor. Sen hep etli kiraz yiyorsun bak.
<laughs> Ay bilmiyorum Cicio.
Ama bunlarda yoktur.
Nereden biliyorsun? Şimdi bir dakika. Ne yapıyorsun Cicio ya?
Bunu asmır mı çiziyorsun? Ya sen de her bilgiye inanıyorsun ama.
Ha, bu neymiş Şeroş? Bak sizin bahçedeki şeftalilerden değil mi?
Gibi. Ay Cicio bu ses beni bile çok sinirlendiriyor şu an. Bütün sinirlerimi zıplattın yani.
Ben yok, bir de hepsini yeseydim böyle.
Ya evet Cicio şıp şıp ne bu be?
Ne var ya? Arkadaşlar şimdi Yankı dedi ki baba dedi videoya gir bir challenge yapacağız. Ne challenge?
Bak. Yer çok sıcak olduğu için güneşe geçeceğiz. Öyle en son kalan kazanır.
Hazır mısın o zaman? Hadi bakalım gel. Oh, oh. Sona kalan kazandı. Çok fena. Çok sıcak bu arada. Basılmıyor oraya.
Yankı hadi babanın üzerine atla da gidelim, çabuk ol. Sıcak bitiyor. Cicio. Ya.
Ya oğlum
Lan uyan ya.
Tamam kardeşim hadi.
Uyan da gidelim ya.
Hadi biraz güzel dinlendik hadi.
Hadi gidelim artık Cico ya.
Hadi güzel dinlendik hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım.
Hadi gidelim artık. Pembe şortum da yani.
Nasıl kardeşlerim he?
Yakıyor Cico.
Nasıl kardeşlerim söyle.
Yakıyor. Yakıyor.
Söyle. Şorta bak.
Şurada ayna var sandın değil mi?
Vallahi baktım da var bence, yok mu?
<laughs> Yok, hayır yok bence.
Aa yokmuş ya. Dur şuradaki aynaya bakayım.
Yok, şurada var.
Kardeşim be. Fişek gibi olmadık mı ya? He? Bak.
Evet.
Güzel ha. İlk defa bir şorta bu kadar ısındım.
Evet, evet.
Hadi gidelim.
Çok güzel ama rengi çok tatlı.
Değil mi? Kartı alıyorum, dur terliklerimi.
Şeker pembe.
Bakayım. Bakayım. Uzaylı ya.
Bakayım. Bakayım Yankı.
Hadi bakalım.
Çok iyi, tamam. Rahat mısın? Tamam.
Su sıcak mıdır ya bakalım.
Bence sıcak. Yankı test etti bir ama.
Oğlum sıcak gibi durmuyor ha.
Ya.
Ama girince ısınırız herhalde.
Isınırsınız be. Aynen.
Bu ilk suya atlama olayı var ya, harbi insanı darmadağın ediyor ya.
Gel atla.
<laughs> Hayır.
Dur dur itme itme.
Tek ben atladım.
Ben atlıyorum. Ben atlıyorum.
Of Yankı ne oldu?
Atladım.
Ben de giriyorum.
Hoppa. Yankı sen de gitsene anneciğim. Birlikte gidin.
Gideyim mi?
Git hadi sen de git. Evet. Oo gitti bile.
Artık.
Aa Yankı saatini unutmuşuz. Ay çabuk çık. Çık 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 çık. Saat. Saat kalmış. Bir dakika. Bir dakika Yankı. Şunu şöyle koyuyorum. Bir dakika ver bir bana.
Ben alttan bacakların arasına gireceğim, tamam mı?
Ay. Ay Yankı.
Tamam. Tamam.
En son Yankı'yla yüzdüğümüzde Antalya'da bir oteldeydik.
Heh. Evet.
Yankı çok ufaktı. Kolluklarıyla yüzüyordu, hatırlıyor musunuz?
Evet evet.
Bak şimdi.
Ne oldu ya? Yankısı geliyor. Yankısı geliyor. Evet. Bak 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 fırlamaya bak bak artık yüzüyor ya. Bak kurbağa yapıyor.
Şunu tut, bir şey yapacağım. İzle.
Arkadaşlar dışarı çıktım ya. Selma böyle diyor.
Korktum direkt.
Niye çıktın sen dışarı?
Aynen. Niye çıktın?
Niye suya atacağım sandın sen değil mi?
Evet.
Hayır tabii ki de. Öyle bir şey yapar mıyım sen?
Evet. Vallahi artık o kadar alışmışım ki yani böyle
Asla.
Bak.
şeylere.
Bak beni izle, bak bir şey yapacağım bak.
Bir dakika bekle. Evet. Uhu. Hadi Selo sıra sende. Yankı çık, anneni ikna edelim. Sıra sende.
Tamam ben ikna olurum. Siz bakın keyfinize ya. Ben gelirim zaten.
Nasıl bakın ki? Hayır sen şimdi gelmen lazım hemen.
Ya.
Şimdi hadi. Bak gel kurtul.
Anne bak beni izle.
Gel kurtul.
Ne kadar? Ne kadar?
Geleceksin duracaksın abi, canı sıkılana kadar.
Aa çok duramam.
Bak Yankı izle, Yankı izle bak kardeşim bak. Bak adam nasıl.
Arkadaşlar Selma ablanız girsin mi suya?
Ve bunlarla girerim, söylüyorum.
Like at. Yaz yoruma. Yoruma yaz.
Tamam, bunlarla girerim.
He?
Bunları çıkarmam.
Ya onlarla girip çıkar şunu. Çıkar şunu.
Saçmalama Cici, hayır. Hayır.
Kafa suya girecek, o gözlükle perişan olur. Öyle bir şey yok. Seloş eğer girmezsen kardeşim artık itiraf ediyorum.
Anlamıyorsun ama. Ne ha?
Seni zorla ama zorla suya sokarım.
Ya ama bak çok kalamam gerçekten ben. Yani benim için önemli Cici böyle şeyler.
Bana anlatma.
Sonra pişman oluyorum.
Bana anlatma. Geliyor.
Ama sonra çok pişman oluyorum ben.
Hadi, hadi, hadi. Evet.
Hayır.
Hayır, hayır.
Ya hayır, sakın yapma. Yapma. Bak vallahi yapma.
Hadi atla o zaman. Atla o zaman, seni bekleyeceğiz. Ver elini, ver elini. Ver elini. Babam ne yapıyorsun? Çıktın mı? Biraz dinleniyoruz arkadaşlar. Ben de çıktım. Selma Hanımlar zaten perişan durumda.
Ama devam et.
Bir saniye suda kaldı. Boğuluyordu, az kaldı. Öyle mi? <laughs>
Bir saniye like attı. Bir saniye bile değil yani.
Evet.
Ben
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Akşam oldu. Yankı zorla beni suya davet ediyor. Benim Yankı'ya bir teklifim var ama.
Aa.
Evet.
Nedir?
Sen varsın çünkü yanımızda.
Tamam.
Kamerayı sana vereceğim.
Tamam.
Ve daha önce yaptığımız bir video vardı. Çok beğenilmişti. Neydi o? Havuzda saklambaç.
Saklambaç. Evet.
Evet, Yankı da bugün girer girmez ne dedi? Saklambaç muhabbeti çıkardı.
Evet. Aynen.
Bugün saklambaç, havuzda saklambaçın ikincisine hazır mısın Yankı?
Hazırım.
Valla. Şimdi Selma sana vereceğim tabii şeyi.
Tamam. Tamam.
Ben önce bir ıslanmam lazım.
Kamerayı.
Çünkü çok şeyim.
Tamam. Evet, evet.
Üşüyorum şu an.
Evet.
Atlamaya üşeniyorum.
Ya vallahi değil mi?
Atlayacağım. Cumburlap kardeşim.
Cumburlap.
Cumburlap bir atlayış geliyor şu an benden.
Hadi bakalım. <laughs> Dur bakayım ben bir göreyim şöyle.
Cumburlap dediğim.
Bir ve atla. Evet. Ya.
Oh, Yankı. Biliyorsun. Daha önce ne yapmıştık? Havuzda sakla. Bekle. Dur oğlum, dur lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Hadi saklambaç yok.
Oğlum dur. Dur bir çek. Havuzda yüzmek dedim sanki de atlıyor ya. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomuzda, yani havuz videomuzda geçtiğimiz senelerde yaptığımız havuzda saklambaç videosu yapmıştık. Çok sevmiştiniz.
Evet.
Bugün yine aynısını oynayacağız. Selma, Yankı ben.
Evet.
Selma bu sefer havuza girmeyecek. Beni orada itmiş miydin sen? Yanlış mı hatırlıyorum?
Doğru hatırlıyorsunuz size.
Dur bir hatırlatayım arkadaşlara.
Kosif.
Oh.
Doğru <laughs>
Sanki beni havuza itip atmıştın. Şimdi arkadaşlar Yankı ile birlikte başlıyoruz. O zaman ilk sen saklanacaksın, tamam mı? İlk Yankı saklanacak. O zaman havuzda saklambaç başlasın.
Saklambaç başlasın.
Koş.
Haydi bakalım.
Şu an ben arkamı döneceğim bak havuza böyle. Bakmayacağım. Aynen bakmayacağım.
Görmüyorsun, tamam.
Yankı bir yere saklanacak şu an.
Tamam.
Tamam mı? Okey.
Ben de hakemim.
Yankı dönüyorum arkama, hazır mısın?
Bakıyorum zaten.
Okey, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 bakıyorum.
Bir yandan çocuğa bak da. <laughs> Saklanacağım diye.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
26, 27. Tamam mı? O zaman ben başlıyorum. Yeter abi, 35 saydım.
Hadi başla.
Şimdi benim Yankı'nın birkaç şüphelendiğim yeri var. Bir bakayım şuraya. Bu arada arkadaşlar çaktırmayın, ben şunun arkasına saklanacağım. Bakalım beni bulabilecek mi? Şu var ya şu. Şunun arkasına saklanacağım. Şimdi bakalım, burada aileler var. Onları çekmek istemiyorum.
Benim de yer.
Şöyle devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi bence var ya kesin şuraya yüzdü bak. Kesin şuraya yüzdü bak. Kesin şunu... Yok lan burada. Oğlum nerede bu çocuk? Oğlum burada da yok. Nereye girdi bu? Nereye girdi bu? Ulan burada bir yerde mi? Yok. Burada mı? Yok. O suyun arkasında mı? Yok. Lan oğlum Yankı çıkmış. Lan. Oh, oh. Lan. Oğlum sen neredeydin? Neredeydin sen?
Senin yanına geldim.
Nasıl yanıma geldin? Neredeydin, ben seni görmedim.
Şu merdivenlerin oradaydım.
Oğlum benim en son bakacağım yer dibimize.
Aa, evet.
Gördün mü, dibimize saklanmış.
Ben de bakmadım sayarken, biliyor musun?
Ben direkt şuraya gittim. Ben direkt sen dedim ki Yankı dedim. Direkt şu ortaya dalmıştır dedim.
Kesin.
Lan ben zaten şuradaydım. Böyle baktım. Böyle döndüm. Zaten şurada birileri vardı. Çekmek istemedim. Şöyle geçtim. Vay fırlama seni. O zaman sen yum bakalım. Şimdi ben saklanacağım. Çok ileriye gidebilirim yani.
Tamam hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 21, 22.
9, 22, 23, 24, 26.
Yankı, baban görünmüyor ortalıkta. Bir dakika Yankı, Yankı görünmüyor baban. Bir bakayım nerede?
Dur ben hallederim, ben hallederim.
Bir dakika, nerede olduğunu bir görelim, gel.
Dur.
Bir bulmaya çalışalım Yankıcığım.
Öyle olmaz o bulma.
Nasıl deniz? Havuzun içinde mi bulacaksın?
Evet.
Hadi ya. Sen oradan ara, ben de dışarıdan arayayım o zaman.
Canım öyle.
Tamam, sen öyle ara. Nerede olabilir ya? Yankı bulabiliyor musun?
He?
Görünüyor mu? Bence ortaya kendi saklandı.
Oradayım.
Yankı nasıl ya? Ya inanmıyorum. Ya Cico. Cico. Cico bulduk seni ya.
Oğlum Oğlum yankı yok. Nasıl buldunuz beni?
Ya Cico.
Efendim?
Ortaya saklandı kesin dedim. Kendisi onu yaptı kesin dedim. Ben o tarafa giderken Yankı gördü seni. Suyun içinden bulacağım dedi.
Ulan hile yaptın, hile yaptın, hile yaptın.
Görün girince de...
Hadi hadi.
Ya bir dahası yok, bir daha nereye saklanayım?
<laughs> Hadi bir daha bir saklanacak yer kalmadı Yankı.
Atla.
Atla. <laughs> Hoppa.
Lan, lan, lan.
Eyvah.
Üstüne çıktım.
<laughs> Havuzun derinliklerinde Yankı.
Ben bir de atlayacağım ya. Bir öküzden atlamak istiyorum.
Cico. Ha tamam hadi gel.
Yankı öküzü. Bak bu hayatta kardeşim bir tane atlama stili vardır.
Ha. Evet. Tamam.
Birkaç tane vardır ama çivileme, kurbağa bilmem ne, Ama bir tane vardır ki onun adı öküzleme.
Evet. Tamam, tamam. Tamam.
Aynen.
He. Evet.
Bacaklar böyle şey gergin.
Evet. Tamam.
Diyorsun ki hadi kanka atlayalım. Ya ne yapıyoruz? Elleri açtık.
Elleri yukarıda birleştiriyoruz.
Pozu verdik.
Pozumuzu veriyoruz.
Tekrar birleştiriyoruz.
Tekrar birleştiriyoruz.
Sonra cumburla verdik.
Evet. Bir daha.
Birleştirdik. Pozu verdik.
Pozu verdik.
Bir daha birleştirdik.
Bir daha birleştirdik ve...
Kardeşim.
Cico ya.
Aa bir dakika.
Ne?
Kardeşim onu unuttuk.
Ne?
En önemli atlama stillerinden bir tanesi de bu.
Allah Allah.
Bombalama biliyor musun?
Yok hayır.
Ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
Ya nasıl bilmezsin kardeşim bombalama. Yankı bombalama atlamayı biliyor musun?
Bombalamayı bilmiyorum.
Nasıl? Göster. Göster. Abi biliyor şerefsiz.
Bu mu? Bomba mı patladı?
Biliyor ya. Biliyormuş ya.
Ben niye bilmiyorum?
Bak öğrenmiş, küçük yaştan beri eğitiyorum onu.
He.
Bak şimdi.
Nasıl atlanıyor gösterelim.
Bak şimdi bombalama.
Evet. Bombalama atlayış.
Bombalama da şu. İki adım geriden başlıyorsun.
İki adım geriden.
Tabii tam uçta yükseliyorsun.
Evet. Tam uçta yükseliyorsun.
Evet yükseldim. Ayaklarımı kendime doğru çekiyorum.
Ayaklarını yukarıya doğru çekiyorsun.
Ve kollarımla ayaklarımı kapatıyorum. Yani bir bomba, bir top şeklini alıyorum. Ve suya
Hadi.
Tamam anladım.
bütün şiddetimle kalçamdan güç alarak buradan bam diye vuruyorsun suya ve suda büyük bir bomba yapıyorsun.
Yuvarlıyorsun kendine. Evet top. Evet. Kalçadan güç alıyoruz.
Hadi hadi atla.
Ha, su fışkırtma bu.
Tabii bombalama.
Tamam bombalama atlayışı yapıyorlar şimdi.
2, 3 atla.
Hop Yankı yaptı.
Bak yaptı bak, ben yapıyorum.
1, 2, 3.
2, 3.
Bombalama atlayış arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Selma kardeşim.
Ne oldu?
Kardeşim.
Ne oldu?
Kardeşim.
Galiba.
Ay ne oldu Cico?
Kıçımı galiba.
Ya Cico.
Dur yeter. Kıçımı galiba fayansa vurdum.
Ya ciddi misin sen?
Ciddi dur. Dur çıkmam lazım. Dur bırak beni.
Çekil.
Bırak beni. Bırak beni. Ulan yankı da çıkıyor.
Cico nasıl o kadar derine gidebildin ki?
Galiba.
Acıdı mı çok? Eyvah. Ah ah ah.
Çünkü bombalamanın en büyük özelliği bu. Dibe kadar. Bu niye gülüyor ya?
Ay yankı koptu orada.
Oğlum,
Ay. Ya Allah'ım yarabbim.
Gel. Oğlum ağlamana gerek yok ya. Ne var burada? Lan.
Ya.
<laughs> Geldi geldi geldi. Dur onu bırak. Lan avradım. Dur. Tamam dur. <laughs> Paketledim yankı.
Yankı diyor.
Paketledim bildiğin.
<laughs> Hadi biraz kuruyun da.
Aynen.
Artık zaten kimse de kalmadı.
<laughs> Aynen bomboş oldu.
Kimse kalmadı.
Hadi getirelim.
Hadi bakalım.
Dur, Gel. Gel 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 gel. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay, iyi uykular.
Sağ ol dedim.